Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişi senin için mücadele edecek mi temasıyla ilgili olacak. Bakalım kişi sizin için bir şeyler yapmayı planlıyor mu? Yoksa her şeyi şu anda olduğu gibi akışa bırakma niyetinde mi? Bana ne mi diyor? Birazcık buna bakmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum arkadaşlar. Tabii ki de niyetlerim kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yani alma verme dengesini kuran arkadaşlarım için geçerlidir. Dolayısıyla sizler de arkadaşlar niyetlerime dahil olmak istiyorsanız tamamıyla ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, haydi bakalım bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Sen bu kişiyle ilgili mücadele etmek istiyor musun? Yoksa her şey şimdiki gibi olmaya devam mı edecek? Mücadele etmeyi düşünüyor musun? Evet, haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir açılım olsun. Romantizmle açılışı yaptık. Evet, aklınızdaki kişi arkadaşlar aslında duygularıyla hareket ettiğini söylüyor şu anda. Biraz böyle karşılıklı yoğun aşk ve tutkuya maruz kaldığınızı söylüyor. Ve diyor ki duygularımla hareket ediyorum. Duygusal paylaşımlar, duygusal bir takım durumlar içindeyim diyor. Yani belki de bu aşırı duygusallık sizden de kaynaklanan tabii ki ve ondan da kaynaklanan sanki böyle birazcık ne diyelim dengeleri bozmuş gibi gözüküyor. Yani çok yoğun aşk ve tutku ilişkisi, belki bir şeylerin çok hızlı yaşanıyor oluşu birazcık böyle bir denge durumlarını bozmuş gibi gözüküyor. Ve o yüzden de kişi şöyle söylüyor, diyor ki aslında hiçbir şey düşünemediğim bir dönemdeyim. Yani çoğu kez yolumu kaybettiğimi düşünüyorum ve çoğu kez de kendi egolarımın ardına sığınıyorum diyor. Şimdi karşınızdaki kişide bir acı çekme duygusu da var arkadaşlar. Fakat bu acı duygusu yoğunlukla bu kişinin bazı şeyleri yapamama hissiyatından kaynaklanıyor. Yani aslında yapmayı isteyip de yapamadığı durumlar bu kişi için şu anda bir acı noktası ortaya çıkarmış ve acı çekiyorum diyor. Bir şekilde kendini çaresiz olarak görüyor. Tabii yaşanan olayları siz biliyorsunuz. Ve diyor ki yapamıyorum, egomu yenemiyorum. Yani burada adım atmaksa adım atma konusunda egosunu yenemiyor. Sizin fikirlerinizi kabul etme noktasında egosunu yenemiyor olabilir. Ama bir şekilde bu insan arkadaşlar kendi verdiği sözlerden geri adım atamıyor. Yani kendi bildiğinden diyelim, daha doğru olur. Kendi bildiği durumlarla ilgili olarak arkadaşlar kesinlikle geri adım atamadığını söylüyor. Ve bu yüzden de aslında kalbinin sesine teslim olamadığını, her ne kadar size karşı duygusal anlamda bir yoğunluk ve romantik hisler beslese de bu duygularda birazcık aşırılığa kaçtığınızı, bunların onun için bir yük haline geldiğini ve adeta dengemi kaybettim. Bu duygular bana yolumu, yönümü kaybettirdi ve hiçbir şeyi sağlıklı düşünemeyecek bir döneme geldim diyor arkadaşlar. Ve bu yüzden de bir şekilde işte adım atmaksa adım atamıyor. Özür dilemekse özür dileyemiyor. Bir şekilde kendini tuttuğu enerjiler içinde. Bunun yanında yalnız kalmaktan da korkuyor mu? Kesinlikle korkuyor. Yani sizi kaybetme korkusu da kesinlikle içinde bir yerlerde var. Ve burada bir yalnızlık duygusu da var. Yani acaba yalnız kalır mıyım? Acaba beni bırakıp gider mi? Ya da acaba ayrılık varsa arada bu ayrılıktan tekrar geriye dönüş olur mu şeklinde kendi içinde ciddi anlamda çok düşünüyor. Ve hatta arkadaşlar bir barışma ihtimali de var eğer şu an küs ve uzaksanız. Burada bir barış ortamı sağlamak, uzlaşmak, orta yolu bulmak. Evet sen de bu konularda haklıydın deme niyeti var. Ama dediğim gibi egosundan dolayı geri adım atamıyor sanki. Ve şu var bir de tabii ki arkadaşlar, seni diyor üzmekten korkuyorum. Yani bu kişi aynı şeyleri size tekrar tekrar yaşatmaktan da korktuğu için şu anda bir enerji temizliği niyetinde ve o yüzden de belki de kendini geride tutuyor ve belki de bu barış niyetini biraz daha geri planlara almış gibi arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Ve şu anda bir diğer problem kişinin gündeminde arkadaşlar, bu kişi dengeye gelmek istiyor. Yani denge konusu özellikle maddi konularla ilgili. Çünkü diyor ki maddi sıkıntılarım çok fazla ve bunlarla uğraşıyorum. Bu konuda bir dengeyi yakalama niyetinde. Yani sizin arasında da tabii ki maddi anlamda bir dengesizlik olmuş olabilir. Alma verme durumlarında eril ve dişil dengesinde de bir uyumsuzluk olmuş olabilir tabii ki aynı şekilde. Burada bir dengeleme içine girmem gerekiyor diyor arkadaşlar. Yani tıpkı gece ve gündüz gibi düşünüyor aslında sizi. Hem birbirinizi tamamlıyorsunuz fakat hem de birbirinizin zıttı olarak görüyor. Dolayısıyla açığa çıkan bir uyumsuzluk olduğunu, keza aynı şekilde karakteristik anlamında bir takım zıtlıklarınızın olduğunu söyler. Ve der ki sabır ve güvenle ilerlemek istiyorum. Evet, yani senin maddi konularımla ilgili sabretmeni bekliyorum. Bana güvenmeni bekliyorum. Bir şeyleri halledeceğim. Yani her zaman karanlık olmayacak, her zaman gece olmayacak. Güneş doğacak, o gündüzü, o aydınlığı da göreceğiz. Yeter ki Sabret ve bana güven diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda bir zeytin dalı uzatmaktan, bir barış yapmaktan imtina ediyor, kaçınıyor olabilir. Çünkü dediğim gibi hem maddi problemler var, hem egosunu yenemediği durumlar var. Bunları siz biliyorsunuz aradaki yaşananlardan dolayı. Hem sizi üzmekten korkuyor, aynı şeylerin sürekli yaşanması. Ve bu yüzden de yani birazcık rahatlamak, enerjileri boşaltmak ve değiştirmek adına böyle bir adım atmıyor. Ama niyetlerinde kesinlikle bir zeytin dalı uzatma durumu var arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu kişinin gerçekten derinlerinde de size karşı çok yoğun bir aşk ve tutkusu var ve aynı zamanda içten içe yalnız kalma korkusu da inanılmaz derecede fazla. O yüzden de duygusal paylaşımlarınızın, romantik anlarınızın, yani karşılıklı o yoğun aşk ve tutkunuzun devam etmesini çok istiyor. Ve dediğim gibi duygularla hareket eden biri, aslında mantıkla ilerleyen biri değil de daha çok böyle duygularıyla hareket eden biri gibi. Ve şu anda arkadaşlar şunu söylüyor, diyor ki aynı kısır döngü içinde kaldık. Bakın burada karmik enerji dişili verdi. Yani aklınızdaki kişi dişil bir enerji ise kendi karmik döngüsünden bahseder. Tam tersi ise sizin karmik döngünüzden bahseder arkadaşlar. İşte bu da onu korkutuyormuş. Yani ve korktuğum için kaçmayı tercih ediyorum her şeyden, herkesten, senden diyen, kendisini korku ve tedirginlik içinde gören, hayalbaz yönü de ön planda olan biri. Hayal kurmaya devam ediyor. Olabilecekler konusunda değişik tasarlamalar, olasılıklar değerlendiriyor mu? Kesinlikle değerlendiriyor. Fakat korku ve tedirginlik duygusundan dolayı bu kişi seçim yapmakta zorlanıyor arkadaşlar. Artık bir seçim yapma noktasına geldiğini fark etmiş. Ama diyor ki hani bu döngüleri tamamlayamadık. Bizim karmamızı tamamlamamız gerekiyor diyor. Dolayısıyla bu onun için böyle bir korku sebebi arkadaşlar. Rüyalarında çok fazla sizi gördüğünü söyleyebilirim. Yani bu durumun düzelmesiyle ilgili, sizinle ilgili adım atma yönünde ve artık her şeyin yolunda olduğuna dair mutluyuz, umutluyuz, yolumuza bakıyoruz. Kim ne derse desin biz hala onlayız deme dürtüsüyle aslında hareket etmek istiyor arkadaşlar. Ve pusula kartıyla birlikte de aslında bu ilişkiye bir yön seçmek, bir karar vermek ve istenilen yöne doğru harekete geçme niyetinde olduğunu söylüyor. Yani demek ki kişi sizin için bir mücadele etme niyeti içine girecek arkadaşlar. Yani belki de önceden belirlemediğiniz bir yol haritası belirleyeceksiniz birbiriniz için. Ve artık kişi daha böyle yol gösterici olduğu, daha çok sizin itmenizle değil de kendi hareketleriyle de şekillenen bir ilişki niyetinde. Çünkü artık diyor ki bu hakikati biliyorum. Yani bir şekilde benim de yol gösterici olmam lazım. İstediğimiz yöne gitmemiz için bu şekilde olmamız lazım diyor. Ve hedef belirleme de var burada arkadaşlar. Yani önceden böyle boşlukta ilerleyen, Bir ilişki ise işte ne bileyim adı konmamış ya da işte bir takım şeylerin gerçeğe dönüştürülmemiş hali yaşanıyorsa, bir şeyler gerçeğe dönüşmüyorsa burada da açıkçası kişinin bir hedef belirleme niyeti var. İşte bu hedef belirleme ne olabilir? Adı konan bir ilişki olur, bir evlilik olur, nişanlılık olur, bir taşınma olur. Yani ortaklaşa bir hedef belirlemek ve bu yönde de artık yönümüzü tayin edelim, çizelim diyen bir kişi var aklınızdaki kişi. Dediğim gibi mücadele etme niyeti var arkadaşlar. Ve şu anda sizden uzakta olduğu için çok acı çekiyor. Kırıcı olayların onun kalbine çok zarar verdiğini söylüyor. Ve bir yandan da sizden uzak olduğu anlarda yalnızlıktan da korkuyor arkadaşlar. Bu yalnızlık ona kesinlikle iyi gelmemiş. Peki o halde demek ki sorumuza cevabımızı aldık arkadaşlar. Ben şimdi kişinin size karşı tam olarak hangi duygularda olduğunu da tabii ki sormak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Sen bu kişiye karşı tam olarak hangi duygulardasın? Bir de bunları bize söyle bakalım. Evet, haydi bakalım. Biraz da duygularla ilgili detaylar alalım arkadaşlar. Evet, duygular. Seni çok özlüyorum dedi. İlk kart olarak seni çok özlüyorum dedi arkadaşlar. Demek ki burada bir uzaklık durumu var. Evet. Yani şunu söylüyor arkadaşlar. Evet bakın burada da maddi telaşeler çıktı. Yani bu kişinin demek ki sizinle bir araya gelmesini engelleyen ciddi anlamda maddi sorunları var. Ama bir yandan da şunu söylüyor. Seni çok özlüyorum. Ve bil ki hayatımı düzene soktuğumda ve kafamı düzelttiğimde bir şekilde o olumsuz enerjileri attığımda sana geleceğim. Sana geleceğim. Ve seni aramak istiyorum. Fakat korkularım var diyor arkadaşlar. Ve şöyle bir durumda bu aralar kişi kendini çok fazla işine gücüne vermiş olabilir. Çünkü şunu söylüyor, diyor ki kendime bile ayıracak vaktim yok. Yani o kadar fazla çalışıyorum, o kadar fazla mesai yapıyorum ki bir şekilde bu maddiyatımı düzeltmek ya da işte bir takım alacak verecek durumları varsa arkadaşlar bununla ilgili çok fazla çalıştığını söylüyor. O yüzden diyor ki kendime bile ayıracak vaktim yok. Dolayısıyla senden uzak kalışım, sana zaman ayıramayışım, aslında bunlar hani kendi dünyam için normal şeyler. Çünkü şu anda gerçekten çok sıkıntılı bir süreç yaşıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi.
Ve şunu söylüyor, diyor ki aramak istiyorum fakat gerçek anlamda korkularım var. Zaten ne demiştik arkadaşlar? Bu kişi aynı olayların tekrar yaşanmasını istemiyor. Ve bu yüzden de sizi arama konusunda bir ikileme düşmüş. Ama burada bir affetme, bir barışma niyeti var mı? Evet var. Yine burada aynı şekilde çıktı. Ve ne diyor biliyor musunuz? Bir dilek hakkım olsaydı kesinlikle senden yana kullanırdım. Bu bende kesinlikle değişmeyecek diyor. Demek ki kişi hala sizi dilemeye, hala istemeye devam ediyor ve burada aile kartını verdi. Sizinle bir aile olmak niyeti içinde böyle bir durum söz konusu. Ve bunun dışında da eğer zaten bir aileyseniz arkadaşlar, bu ailevi durumu düzeltmek, bir barış durumu, tekrar bir araya gelmek niyetinde kişi, bunu da söyleyeyim. Ve bunun dışında bir diğer seçenek olarak eğer bir araya gelmenizi engelleyen ailevi konular varsa bu konularla ilgili bazı gizemler de çözülecek arkadaşlar. Yani artık saklanan bir takım durumlar, bilinmesi gereken bazı durumlar açığa çıkacak. Yani bu kişi aslında duygusal anlamda ailesinde meydana gelen bir takım olayları da sizden saklamış olabilir. Ki bu olayların uzantısından dolayı da kendini sizden çekmek durumunda kalmış olabilir. Dolayısıyla böyle bir gizem de var arkadaşlar. Yani şahsi sırları, şahsi meseleleri ve aileyle ilgili bilinmesini istemediği bir takım gerçekler var. Bunları da açığa çıkartabilir gibi geliyor kişi bana. Ve onun dışında arkadaşlar bu kişi duygusal anlamda sizin kıskançlıklarınızın onu üzdüğünü ve öfkelendirdiğini söylüyor. Yani diyor ki hiç olmadık yerlerde olmadık kıskançlıklar yapıyorsun. Beni baskı altında tutmaya çalışıyorsun. Özgürlüğümü kısıtlıyorsun ve bu beni gerçekten çok öfkelendiriyor. Ve o yüzden de ben bir şeylere direniyorum. Şimdi arkadaşlar direnme ve salıverme kartları bakın aynı anda çıktı. Yani bu kişi aslında direndiği noktalarla ilgili bu durumları bırakmak istiyor. Yani size hayır dediği, ayak dirediği, sırf kıskançlıklarınızdan dolayı inada bindirdiği olaylarla ilgili bir salma niyetinde arkadaşlar. Yani artık hani akışa bırakacağım, çok da direnmeyeceğim dediği bir noktada. Çünkü ne kadar inatçı olduğunun farkına varmış ama diyor ki sen de diyor beni kıskançlıklarınla o kadar fazla üzüp öfkelendiriyorsun ki ben de tek çıkarı sana ayak diremede buluyorum, sana inat etmekte ya da seninle çatışmakta buluyorum. O yüzden de artık bu şekilde olmasını istemiyorum. Lütfen tutucu davrandığın durumlardan özgürleş. Gereksiz kıskançlıklar yapma ve bir şeyleri salalım, özgür bırakalım dediği bir durumu var arkadaşlar. Biraz da bu konuyla ilgili durumları sana söylüyor, size söylüyor. Şu anda duygusal anlamda arkadaşlar çok fazla acı çekiyor. Bakın üzüntü kartımızı verdi. Ve dolayısıyla o kadar fazla üzülüyor ki ben bu kişiden aslında stratejik bir hamle geleceğini düşünmekteyim. Çünkü çok fazla özlüyor, özlem duygusu ayyuka çıkmış, tutkular ön planda. Ve o yüzden de diyor ki hani istediğim bir durumsun, sen istediğim birisin. Ve şu anda seninle bir arada olamamak ya da seninle istediğim şeyleri yaşayamamak, istediğim bir hayatı yaşayamamak ben de bir üzüntüye sebep oluyor.
Dolayısıyla bir stratejik hamle gelecek kişiden arkadaşlar. Yani <clears throat> böyle çok duygusal olmayabilir ama böyle düşünülmüş, önceden planlanmış, hesaba katılmış, hani böyle ani bir çıkışla gelen bir hamle değil de sanki düşünülüp, taşınılıp planlanan bir hamle gelecek gibi arkadaşlar. Mantıksal bir hamle gelecek gibi. Ve zaten dediğim gibi bu kişi sizin onu beklemenizi istiyor arkadaşlar. Yani beni bekle, mutlaka ben kafamı düzelteceğim, hayatımı düzene sokacağım ve aramızdaki ilişki iyileşecek diyor arkadaşlar. Ve hatta aranızda yaşanan ilişkideki durumları birer deneyim olarak görüyor ve diyor ki aslında çok daha fazla deneyim kazandık, kötü olaylarla sınandık, evet. Ama bunlar bizim için birer tecrübeydi. O yüzden ben bunlara birer kazanım gözüyle bakıyorum. Ve açıkçası bu deneyimler bizim iyileşmemiz ve ilişkimizi çok daha üst bir seviyeye taşımamız için birer basamaktı. Birer basamaktı diyor arkadaşlar ve sizinle pek çok şeyi deneyimlediğini ve bu deneyimlerin ona gerçekten ikili ilişkiler anlamında çok fazla şey kattığını söyler. Ve bir şeyleri denemeye daha devam etmek istediğini söyler arkadaşlar. Yani deneyimlemeye daha doğrusu. Mesela işte görmediğiniz bir yere gidip görmek birlikte. Hiç o güne kadar yapmadığınız, belki insanlara çok çılgın gelen bir şeyi hayata geçirmek gibi. Yani burada aslında sizinle deneyimlemek istediği, yaşamak istediği sürecin çok daha fazla olduğunu, henüz bunları yeterince yapamadığını ve bundan dolayı da bir yarım kalmışlık hissiyatı içinde olduğunu söyler. Dolayısıyla bu deneyimler bende bir iyileşmeye yol açıyor aslında. Bu deneyimleri hatırladıkça kendime daha fazla özgüven hissediyorum. Ve gerçekten de hani hayatımı <clears throat> ve seninle olan ilişkimi düzenlemek adına benim için bir motivasyon kaynağı oluyor diyor arkadaşlar. Demek ki bu kişinin sizinle ilgili hatıralarla ilgili çok fazla hatırladığı durumda var. Arada yaşanan hatıralar, güzel günler, geçirdiğiniz anlar, bunları hatırlıyor ve diyor ki lütfen hani bunların gerisi gelsin. Bunları istiyorum. Bunları istiyorum ve bunları istediğim için maddi anlamda da sana katkım olmasını istiyorum. Çünkü yanında güçlü durmam gerekiyor ve bir takım şeylerin sorumluluğunu almam gerekiyor diyor. Ve bu yüzden de bir özgüven de var aslında kişinin içinde arkadaşlar. Dolayısıyla sizinle olan sürecini devam ettirmek niyetinde ve hatta bu anlamda daha önceden ödün veremediği konularla ilgili artık bir fedakarlık yapma noktasına geldiğini söylüyor. Fakat burada da şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki evet birbirimize fedakarlık yapalım ama çok büyük beklentiler içine girmeyelim. Yani böyle olduğu takdirde Bu benim bir şeylere olan güvenimi azaltıyor. Bu ilişkiyi zora sokuyor. Bu ilişkiyi çok böyle mantık mantık bir düzeye getiriyor. Dolayısıyla evet, kendi gerçeklerimizden ödün verebiliriz. Belki bugüne kadar bu gerçeklerden ödün vermek istemedik, taviz vermek istemedik ya da sürekli sen yap dedik karşımızdaki kişiye. Artık fedakarlık yapabilirim, yapabileceğim noktalar var ama çok büyük beklentiler olmasın diyor işin ucunda arkadaşlar. Yani birazcık bu beklentilerle ilgili çıtanın inmesini istiyor ya da işte alt noktalarda olmasını istiyor. Hani çok beklenti hayal kırıklığı yaratır diyoruz ya arkadaşlar. Biraz da sanki öyle bir duygu var burada. Hayal kırıklığı yaşamamak adına beklentilerimizi yüksek tutmayalım. Makul ölçülerle devam edelim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Ve her iki kartta da direnme kartını verdi. Yani bu kişi aslında duygusal anlamda şu anda pek çok konuya karşı koyuyor, mücadele ediyor, direnç gösteriyor, dayanmaya çalışıyor ama diyor ki dayanamıyorum. Kesinlikle dayanamıyorum ve ben artık aramızdaki ilişkinin tatlıya bağlanmasını istiyorum diyor. Yani <clears throat> burada kişi uzun süre belki dayandı, direndi arkadaşlar. İşte aramayacağım, sormayacağım, konuşmayacağım, barışmayacağım, belki kafasında bitirmeye çalıştı. Ama diyor ki artık buna karşı gelemeyeceğim. Çünkü öyle bir noktaya geldim ki sana karşı özlemim, tutkum had safhada. Ve seninle yaşadığım deneyimler benim için paha biçilmez. Bir başkasıyla yaşamadığım şeyleri yaşadım, yaşattın. Dolayısıyla da artık çok fazla mücadele etmeyeceğini ve bir şeyleri salıp akışı yaşamak istediğini söylüyor arkadaşlar. Böyle bir duygu durumu var sizinle ilgili olarak. Peki o halde son olarak ben siz ne yapmalısınız bir de ona bakmak istiyorum. Böyle düşünen, böyle hisseden biri için beni dinleyen arkadaşım ne yapmalı, nasıl davranmalı? Bir de buna bakalım. Evet, şuradan alacağım. Evet, beni dinleyen arkadaşım bu ilişkisinde mutlu olabilmek için neler yapmalı? Nasıl davranmalı? Nasıl hareket etmeli? Biraz da buna bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlar ilk başta eğer ön yargıyla yaklaştığınız ve sürekli ben haklıyım deyip kendinizi savunma altına alıp hani böyle gardınızı aldığınız durumlar varsa bunlarla ilgili düşünmeniz gerekiyor. Özellikle aile kurumu, aile olmak, çocuk sahibi olmak, belki bunlarla ilgili ön yargılarınız var. Belki hani kişinin bunları size sunabileceğini düşünmüyorsunuz vesaire. Kartlar diyor ki bunlarla ilgili biraz daha iyimser ol. Yani karşı tarafa karşı sürekli haklı gelmeye çalışma, egosal davranma. Yani onu da anlamaya çalış. Sürekli onu da anlamaya çalış, engelleme dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Onun dışında tabii ki aileyle ilgili bu tarz durumlarınız varsa bunları da söylüyor olabilir. Biraz böyle kontrolcülüğünüz var gibi, bir şeyleri kendi hakimiyetinizde tutma niyetiniz var gibi. Biraz bu kontrolcülüğünüzü bırakmanız size iyi gelecektir arkadaşlar, rahatlamanız adına. Yani biraz olayları akışına bırakmak önemlidir. Hani sürekli benim dediğim olsun ya da ben haklıyım şeklinde olmaktansa ya da sürekli bir şeyleri karşı tarafa açıklamak niyetinde olmaktansa sanki biraz daha rahat olmak, rahat enerjilerde olmak çok önemli. Yani kendinizi açıklayın ama açıkladıktan sonra ben haklıyım moduna girmeyin ya da illa bir şeyleri anlamaları için uğraşmayın arkadaşlar. Kendinizi açığa çıkardığınız takdirde, ortaya koyduğunuz takdirde çok fazla açıklama yapmanıza gerek yok. Biraz bu konuda kendinizi salmanız gerekiyor. Onun dışında <clears throat> yine evet bir kısmınız için hani ciddi bir ilişki arıyorsunuz. Evet, evlilik olsun, çocuk olsun. <clears throat> Bu konuyla da ilgili arkadaşlar çok direten pozisyonlarda olmamanız söyleniyor. Biraz daha böyle akışta kalmanız, kişinin üzerinde bir baskı yaratmamanız çok önemli. Bunlar burada çıktı. Ve onun dışında arkadaşlar aslında aklınızdaki kişiyle aranızda bir ruh eşi bağlantısı da var. Yani aslında bir kısmınız çok eskiden bu yana tanışıyorsunuz. Çocukluk döneminden olabilir. Ya da işte gençlik döneminden bu yana. Dostluk ve arkadaşlık babında. Bir kısmınız da çok kısa bir sürede belki tanışıp çok yoğun şeyler yaşamışsınızdır. Evet, bu yoğun duygusallık sizi yıpratmış olabilir. Yoğun paylaşımlar yıpratmış olabilir. Ama bir şekilde burada kartlar diyor ki ne olursa olsun duyguların olduğu halde bu kişiye arkanı dönme. Bir şekilde ona soğuk davranma. Yani oturup bu meseleyi konuş. Zaten siz onunla dostluk ve arkadaşlık safhalarından da geçtiniz. Paylaşımlarınız da oldu. Bazı konularda ona net olman gerekiyor. Yani açıklama yapmadan işte uzaklaşmak, arkanı dönmek, gitmek, duyguların olmasına rağmen duygularım yok de ben demek, sürekli karamsarlık çalıştırmak. Bu iyi olmayacaktır. Dolayısıyla iki arkadaş gibi de bir şeyleri konuşabilmeniz önemli. Bunun da öneminden bahsediyor. Ve onun dışında arkadaşlar biraz daha neşeli enerjilere geçmeniz gerekiyor. Daha pozitif, daha böyle arkadaşlarınızla bir arada olduğunuz, sıkı ilişkiler kurduğunuz bir pozisyon almanız gerekiyor. Bu önemli. Ve onun dışında adaletle ilgili konularda kendinizi de gözden geçirmelisiniz arkadaşlar. Ve karşı tarafı da tabii ki. Ve eğer bu konuda kendinizde de bir takım eksikler görüyorsanız karşı taraftan beklemektense bu adımları siz de atabilirsiniz arkadaşlar. Ha eğer çok eminseniz gerçek anlamda bir haksızlığa uğradığınıza, hak ihlali olduğuna, o zaman da diyor ki sen beklemelisin. Evet, o zaman da o adımı sen atmamalısın ve gerçek anlamda o kişiden sana adilane bir yaklaşım gelene kadar beklemelisin ve beklerken de onu bekler pozisyonda değil. Arkadaşlarınla sosyalleşerek, kendini işine gücüne vererek bir şekilde böyle bir durum içinde olmalısın diyor. Ve onun dışında arkadaşlar hayata bakış açınızda bazı karamsarlıklar var gibi, netleşemeyen durumlar. Tabii ki bu işte olur, ailede olur ve ikili ilişkide olur tabii ki burada bahsettiğimiz. Bunlarla ilgili emek vermeye devam etmeniz lazım ve bu karamsarlıktan bir şekilde çıkıp kendinize yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı geliştirmeniz gerekiyor. Yani eski denenmiş şeyleri denemekten, aynı yoldan gitmektense farklı bir yol sizi çıkışa götürecektir. O yüzden de biraz böyle hayatınızda sahip olduğunuz şeylere bakmanız önemli. Neler yapmışsınız? Bugüne kadar neler başarmışsınız ve kaldı ki tekrar başarabileceğiniz hissiyatı sizin için güzel bir motivasyon olacaktır. O yüzden de hani yapamazsın, edemezsin diyen, böyle araya giren fitne fesat türünde insanlara hiç umursamayın arkadaşlar ve dolayısıyla her zaman olduğu gibi bir şeyleri başarabileceğinize inanın. Sadece ne yapmanız gerekiyor? Yeni bir bakış açısı geliştirmeniz gerekiyor. Ve onun dışında arkadaşlar kendi kaynağınızla ilgili, yani kendi özünüzle ilgili bazı farkındalıklara gelmeniz gerekiyor. Yani beni neler mutlu eder, ben kendimi nerede mutlu hissediyorum, nasıl bir iş yaparsam mutlu olurum ya da nasıl bir ilişki içinde var olursam kendimi iyi hissederim şeklinde biraz kendi kaynağınızla, kendi özünüzle bağlantı kurmanız gerekiyor. Eğer kendinize yabancılaştıysanız bu da çok önemli. Ve onun dışında arkadaşlar çok hayalperest bir yönünüz olduğunu da görmekteyim. Yani aslında her şeyi yapmak istiyorsunuz. Onu da yapayım, bunu da yapayım ama burada bir yere odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi bakış açınızı değiştirip tek bir yere odaklanmak sizi başarıya götürecektir. Kafanızın karışık olduğunu görüyorum ama bir şekilde net bir karara gelmek sizi dengeleyecektir. Ve bu dengeden sonra da arkadaşlar hem maddi anlamda hem de manevi anlamda güzel bir huzurun içinde olacaksınız gibi gözüküyor. Sadece karar vermeyi, netleşmeyi bildiğiniz takdirde.
Ve onun dışında size sunulan fırsatları arkadaşlar iyi değerlendirin. Aslında bu fırsatlar sizi tamamlamak adına gönderilen fırsatlar. Bir şekilde yapamam, nasıl yapacağım şeklinde, hani çok zor şeklinde düşünebilirsiniz. Evet, bir kısmınız için gerçekten de böyle belki yapamayacağınız türde fırsatlar gelebilir önünüze. Örneğin sizi aşan bir iş, işte ne bileyim farklı bir alanda çalışmak için bir proje, bir şey. Ama buna bir şans vermek gerekiyor. İletişim gücünüzle bir şeyleri halledebilirsiniz arkadaşlar ve size sunulan bu imkanları da en iyi şekilde değerlendirmelisiniz. Bunları kendinizi tamamlamak için bir fırsat olarak görmeniz gerekiyor. Evet, sizin yapmanız gerekenler de bunlar da arkadaşlar. İnşallah tüm arkadaşlarım için en kısa sürede her şeyin en hayırlısı olsun diyorum. Niyetlerim bu yönde. Ve buradan bir olumlama seçmek istiyorum arkadaşlar. Sonra da Rumi'den bir <clears throat> cümle seçeceğim. Şöyle geldi, der ki, geçmiş seviyelere hakimim, geçmiş inançlarla çalışıyor ve onları kolayca şifalandırıyorum. Her anı önemli ve yaşam dersi dolu anılar üzerinde çalışarak onları ben dönüştürüyorum. Yaptığım her şey fayda dolu. Neyi neden yaptığımın farkındayım. Kendimi ve derinliğimi anlıyorum. Nedenleri biliyorum. Kendi üzerimde mükemmelce çalışıyorum. Evet. Aslında burada da çıkmıştı buna benzer mesajlar değil mi arkadaşlar? Kendi kaynağınızı bulun demişti. Kendi ilgi alanlarınız, kendi beğenileriniz, sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyler. Dolayısıyla biraz daha kendi üzerinizde çalışmanız iyi olacaktır. Her şey kişinin kendisinde başlıyor zaten, her zaman söylüyoruz. Peki Rumi bakalım bugün beni dinleyen arkadaşıma ne söylemek istiyor? Gel bakalım. Çarkı felek, yani kader çarkı geldi. O da şöyle söyler. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Evet. Değil mi arkadaşlar? Bakın yine aynı paralelde çıktı. Siz kendi talihiniz olun arkadaşlar. Mutluluğunuzu başkalarına ya da başka şeylere bağlamayın. Çünkü o zaten sizin içinizde. Sadece o içinizde olan duyguyu aktive etmek için, açığa çıkarmak için yapmanız gerekenler neler? Bunları düşünün arkadaşlar. Yani siz kendi talihiniz, şansınız olun arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları sevgiyle evrene iade edelim. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her birinize iyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.